Hemen.
Selamlar.
Nasılsınız?
İyi, sizde ne var ne yok?
Bizler de çok iyiyiz efendim.
Selam.
Önemli bir gece. Neler söyleyeceksiniz bu gece için ilk öncelikle?
Ah, vallahi çok güzel, şaşalı bir gece. O yüzden heyecanlıyım, mutluyum burada olduğum için.
Yeni hazırlıklar başladı efendim. Özellikle Barış Manço kadroda oluştu. Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle bu proje için ve özellikle yorumları da sormak istiyorum.
Yani çalışmalara başladık. Ben bu kadar erken hazırlığa başlayabildiğim için çok şanslıyım. Ee, o yüzden önemli bir karakter. Yani bütün Türkiye e, halkına, tarihine mal olmuş bir insan. O yüzden elimden geleni yapacağım. Şimdiden başladım. Bakalım.
Barış Manço deyince aklımıza efendim e, bıyıklar ve saçlar geliyor.
Doğru.
Bunlar için e, özellikle saçlarda kaynak mı olacak yoksa peruk mu?
Kaynak olmayacak. Güzel bir soru. Şu an için peruk düşünüyoruz. Ee, ama dediğim gibi bu süreci e, biraz sona sakladık. Şu an ben bir hani oyuncu olarak hazırlanmaya başladım. Ee, biraz hani içeriden dışarı gibi bir durum olacak. En son artık o prostetik makyaj ve saç kısmına geleceğiz. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz.
Sakal bıyık uzatmaya başladık mı efendim şimdiden? Birazcık uzamış gördük ama.
Ş- Evet, şu an bu yani şu an böyle kendiliğinden gelişti ama onun için e, bence bambaşka şeyler olacak. O yüzden orayı düşünerek hiçbir şey yapmıyorum şu an.
Özellikle sosyal medya yorumlarını da sormak isterim efendim. Takar mısınız kafanıza? Çünkü iyisiyle kötüsüyle birçok da yorum geldi. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Ya çok normal ve e, zaten bekliyordum. Zaten herkesin olumlu bir şey söylediği <laughs> bir durumda ben kendimden şüphe ederdim muhtemelen. O yüzden çok normal karşılıyorum. E, iyi olur diyen var, kötü olur diyen var ve bu çok normal, sağlıklı da geliyor bana. O yüzden ben elimden gelenin en iyisini yaptıktan sonra gerisine çok takılmamaya çalışıyorum.
Son sorum, Barış Manço deyince şarkıları da geliyor. Bu şarkılara siz mi hayat vereceksiniz yoksa e, yapay zeka mı kullanılacak <laughs> yoksa başka birisi mi seslendirecek?
Ee, niyetimiz benim hayat vermem. Bunun için çalışıyoruz ama bakalım.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Size de sağ olun.